Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Eksozom, cilt yenileme, saç dökülmesinin önlenmesi, yara iyileşmesi ve bağışıklık desteği gibi çeşitli alanlarda kullanılan yenilikçi bir yöntemdir. Eksozomların kaynağı, elde ediliş yöntemi ve klinik etkinliği tedavi sonuçlarında önemli bir rol oynar. Peki eksozom uygulamalarında kullanılacak ürünler neye göre belirlenir?
Bunlar mikroveziküllerdir. Son dönemlerde medikal estetikte ve tıp alanının birçok alanında kullanılmaya başlandı. Peki ürünlerin kalitesi, ürünler nasıl e, seçiliyor? Biz bu ürünleri neye göre belirliyoruz? Saçta ve ciltte ayrımı belirliyoruz. Buna değineceğim. Aslında bu egzozom dediğimiz mikroveziküller hücreler arası postacıklardır. Bunlar hücreler arası iletiyi sağladıkları için yenilenmeyi ve rejenerasyonu sağlıyor açıkçası. Bunu neye göre ürünü seçip belirliyoruz? Ürünün kalitesi, içindeki proteine, m R N A'sı, işte antiinflamatuar sitokinleri e, ve proteinlerine bağlı bakarak seçiyoruz. Hangi ürün kaliteli, hangi ürün e, saça ve cilde daha uygun, e, laboratuvar sonuçlarına bakarak elde ediyoruz.
Eksozom uygulaması öncesinde bu konuda uzman bir doktora danışmak ve cildin ihtiyaçlarına uygun bir tedavi planı oluşturmak önemlidir.
Hastalar öncelikle hekimine ve e, başvurduğu merkeze güvenmeli. E, hekim doğru egzozomu doğru firmalardan ya da laboratuvarlardan illa çekiyordur e, kullanmak için. Hekim bunu nasıl ayırt edecek? E, yapılan tahlil sonuçları, laboratuvar sonuçlarını inceleyerek e, tabii ki içinde ne kadar fazla protein yapısı var, kaç tane antiinflamatuar sitokin var, ne kadar protein yapısı var, e, bunları göz önüne alarak bulunduracağız. Saçta ve ciltte uyguladığımız e, egzozomların farkları, e, saçın kalitesini daha çok arttırmak e, üzere protein sayısı artmışken ciltte kullanılanların sayısı e, m R N A'sı daha farklıdır. Bunu hekim belirleyecektir.
Eksozomlar estetiğin yanı sıra tıbbi alanlarda da geniş bir kullanım yelpazesine sahiptir ve içerdikleri biyolojik sinyaller sayesinde vücudun iyileşme süreçlerini hızlandırır ve dokuların kendini yenilemesine yardımcı olur.
Egzozom aslında bir ihtiyaç e, değil, tedavi yöntemidir. yediden yetmişe herkesin ihtiyacı olan, ihtiyaç durumunda kullanılabilen bir tedavi yöntemidir aslında. Bunu saç dökülmesinden tutun da cilt yenilemeye, tıbbın diğer alanlarında e, eklem içi enjeksiyonlardan yanık ve yara tedavilerine kadar e, tıbbın her alanında bunu kullanabiliyoruz. O yüzden e, bir ihtiyaç değil, bir tedavi yöntemidir aslında. Kullanılan ürünler, e, ürün takip sistemi, U T S kaydı var mı, Sağlık Bakanlığı onaylı mı, onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Uygulayan kişi gerçekten hekim mi, ona yapmaya yetkisi ya da belgesi var mı, o ilgilenmeli. Bu tarz uygulamaları mutlaka klinik ortamında ve hekim kontrolünde yapılması gerekiyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.